Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam beyim.
Aleykümselam.
Ben Hakan Ş- Mehmet Kara'yı soracaktım da nerede o?
Az önce gitti.
Yarım saat önce buradaydı, çıktı.
Nereye gitti?
Sanayi odasına gitti.
Peki tamam sağ olun.
Eyvallah.
Eyvallah.
Mehmet Bey buyurun. Üyelik kartınız.
Teşekkürler.
Hayırlı olsun. Siz de Çukurovalı oldunuz artık.
Ben de Çukurova Sanayi Odası'nın üyesi olmaktan gururluyum.
Estağfurullah. Sizin gibi tuttuğunu koparan başarılı iş adamlarıyla kalkınacak Çukurova.
Bir faydamız olduysa ne mutlu bize. Demir Yaman'dan ses yok mu hala?
Maalesef haber yok. Öldü mü kaldı mı bilmiyoruz.
Çok üzülüyorum o duruma çok. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
İyi günler.
Hoşça kalın.
İyi günler.
Dur dur. Dur dur dur. Beyim dur. Beyim, beyim. Allah rızası için yardım edin.
Hayırdır delikanlı ne oldu?
Anam çok hasta. Doktora götüreceğim araba bozuldu. Hıkık ediyor. Ciğerleri çok kötü. Az daha yetişemezsek anam ölecek. Zaten şu dünyada bir tek anam var. O da ölürse ben ne yaparım?
Hay Allah ya. Hastanede benim yoluma o kadar ters, o kadar uzakta ki.
Kurban olayım bir el atağım.
Tamam tamam sen merak etme.
Çok sağ olasın ha.
Arabada değil mi anne?
Evet evet arabada. Yalnız çok zamanımız yok. Yarım saat bile dayanmaz.
Merak etme merak etme. Dur bak.
Sağ olasın ha.
Bir hal çaresi bulacağız inşallah.
Çok çabuk götürmemiz lazım. Dayanacak gücü kalmaz.
Tamam tamam dur bakalım.
Hemen şurada yatıyor ha.
Tamam tamam. Anacığım iyi misin? Korkma hemen hastaneye yetiştireceğiz seni tamam mı? Duyuyor musun beni? Kendinde değil herhalde. Adın ne senin?
Vedat.
Vedat merak etme yetiştireceğiz hastaneye. Ben arabayı biraz çekeyim getireyim yanaştırayım tamam mı?
Allah razı olsun ha.
Hadi bakalım.
Hünkar yanına geliyorum.
Keskin bir, keskin ikiyi arıyor. Keskin iki, cevap ver.
Söyle keskin bir. Hallettin mi?
Hallettik abi. Ali Rahmet Fekeli direksiyon başında kalp krizi geçirdi. Hakkın rahmetine kavuştu.
Eyvallah Bedo.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.